Hemen hızlıca anlatalım Arzu ablacığım. Ee, ben de malzeme listesini sayacağım. Neler yaptığımızı ve reklam arasına gideceğiz. İlk şifre güzelleştirir. Ekranda görüyorsunuz. Bu ne ismi?
Turşulu dolma.
Neyle?
Turşulu dolma.
Ha, turşulu dolma. iki yüz elli gram ince bulgur, iki yüz elli gram köftelik kıyma, yarım e, beyaz lahanamız var, iki adet kuru soğan, iki, e, bir adet yumurta ve tuz. Sosu için ise yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı biber salçası, tuz, bir su bardağı nar kurusu e, ve e, haburman.
Nar kurusu haburman demek yani.
Evet. Ne yaptık Arzu ablacığım?
Şimdi bulguru, eti, e, yumurtayı biraz bulguru ıslattık ve onları hepsini karıştırıp lahanaları haşlıyoruz baştan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Soğanlarımızı haşlıyoruz.
Hı hı.
Onlara sarıp sosta pişireceğiz.
Tamam. Şimdi bunları e, ne yapacağız? Böyle saracağız bunları.
Saracağız.
Tamam. Bir tanesini gösterelim. Diğerini de reklam arasında sararız.
Nermin bu da şeyimiz bugünkü.
Evet, bugün e, hediyemiz e, muhteşem bir kahve fincanı olacak kıymetli izleyicilerime özel.
Ben de yardım edeyim sana.
He he.
Sadece bir iki tane sarmayı gösteriyorum efendim. Bakın, parçayı koparıyorsun Arzu ablacığım. Bir tane yavaş yapalım mı?
Evet. Tabii.
E, çeksin bizim arkadaşımız da. Ne yapıyoruz? Böyle minik alıyorsun.
Minik alıyoruz.
Heh. Bu nerenin sarması? Yok, Bitlis'in.
Bitlis, Bitlis'i.
Soğan dolması. Bu da soğan dolması.
Ha, öyle mi?
Tabii turşulu dolmaya soğan da konur.
Küçük hem soğana sararız.
Bu soğan dolması gibi oldu zaten. Evet.
He he, o soğan, hem soğana hem lahanaya.
Ha, orada Serpil de soğan mı yapıyor?
He he.
Ha bendeki soğan aşkım evet.
Serpil ne oldu eline?
Şey pancar.
Ay şey pancar pancar.
Ha, dedim alerjim oldu.
Yok yok.
Yok aşkım yok.
Korktum.
Pancar.
Ee, Serpil de bir tane soğanı göstersin hemen. Korkma Serpil'im. Yüksel birden oradan gelince bir de sesimi yükselttim.
Ay ben anladım seni de şey.
He, bir tane de soğanını göstersin hemen. Bakın şöyle koyduk. Evet. Yani efendim böyle biz şimdi reklam arasında birazcık lahanayı, birazcık e, soğan dolmasını dolduracağız. Dönüşünde şifreyle gireceğiz efendim. Kazananı açıklayacağız. O yüzden bizden ayrılmayın. Ben şimdi sizin için, yani sizden ricam, çok kısa bir reklam arasına gidiyoruz ama hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geleceğim. Evet efendim, Arzu ablacığımla e, Serpil soğan dolmalarımızla e, sarmalarımızı sardı, lahana sarmalarını. Şimdi e, az yağ koydu, üzerine salça ilave etti.
Salçasını koydum.
Domates ve biber karışık mı koyuyoruz ablacığım?
He he, domates biber karışık.
Tamam.
Artı e, yazdan yaptığımız konservalarımız var domates.
Ben öyle geleyim. Hı hı.
Ondan koyacağım.
Hı hı. Bir de e, hemen ben şeyi açıklamak istiyorum. E, Aytaç göndermiş bana. E, dün üçlü tava setimizi kazanan çok kıymetli izleyicimiz Leyla Bat oldu.
Özellikle Nermin Öztürk'e yazıyorsunuz efendim. Yani kişisel sayfama Yüksel Bey'e yazıyorsunuz. Sonra bana yazıyorsunuz. Ben açık ve net söyleyeyim, biz bakamıyoruz. Nermin'in Enfes Mutfağı, yani Nermin'in alt tire enfes alt tire mutfağı sayfasının hikaye bölümünde şu an Aytaç Instagram hesap ismiyle sizleri etiketliyor. Oradan görebilirsiniz. Üçlü tava kazanan kıymetli izleyicimiz efendim. E vallahi Şiko da yakın girdi beni yani, böyle gözler falan. Çok böyle ben de geri kaçıyorum. Güzel gözüküyorum ama değil mi? Bak böyle. Teşekkür ederim. Yeşille e, ekru yaptık bugün. Güzel oldu evet. Efendim e, bunları söyledik. Burada da salçamız yağ ile birlikte güzelce karıştı.
Karıştı. Şimdi suyunu koyacağız. Haburmanımızı koyacağız. Suyu alabilir miyim?
E, evet. Nar kurusu mu o?
He he, bunlar kurusu.
Narın kurutulmuşu.
Vay be, ne güzel bak.
He he.
Bitlis'te haburman derler ona.
Nasıl kurutuyorlar bunu?
Nar kurusu değil de haburman denir ona.
Onları şey, narları e, şey yapıp ayıklayıp sererler.
Koyayım mı?
He, koyabilirsin.
Kuruturlar.
Bakar mısınız, böyle koyuyoruz. Bunlar dişe şey gelmiyor mu?
Yok. Yani bunun özelliği budur esasında.
Ekşiliğini veriyor.
Ama tabii şimdikiler şey yapabilirim.
Sumağın bir türü yani.
Ha, bir, bir lokma içine benim böyle tiktir, bardağın içinde bir tane bile kalmayacak.
Ziyan olmasın. Evet, ziyan olmasın.
Nar kurusunu da koyduk içerisine.
Tuzumuzu atıyoruz.
Tuzu serpi, ben de gözlüklendim, gördün mü?
Gördüm aşkım, biliyorum ben seni.
Ben evde çıkarmıyorum gerçi gözlüğümü de.
Heh.
E tak, niye takmıyorsun?
Bu soğanlardan kalan e, içlerimizi de atıyoruz.
Zaten zor oluyor.
Bunu da değerlendiriyoruz.
Evet, hiçbir şeyi atmıyoruz.
Oo. Evet. Peki onları nereye koyacağız?
Buraya mı geldi?
Onun için atıyor Nermin.
Bu şimdi kaynamaya başlayınca bunu da içine atıyoruz.
E yüzmeyecek mi?
Yüzecekler.
Dağılmayacak mı?
Yok, çok fazla dağılma yapmıyorlar.
Öyle mi?
Tabii.
E, tamam.
Sıktığınız zaman dağılma yapmıyorlar.
Arzucum sana güveniyorum şekerim.
<laughs> Bu şimdi biraz kaynasın.
Sen ne diyorsan o. Tamam, bunu böyle koyalım.
Şimdi turşulu dolmamızın dolmalarını atalım.
Hı hı. Maşallah, Allah bozmasın.
Amin.
Amin, amin, amin.
Çocuk, evlat, e, birliktelik çok güzel.
Bu arada Nermin Hanım, ben bir iki tane selam gönderebilir miyim?
Torunlarımız, torbalarımız artık
Bir iki tane selam göndermeye başlayabilirsin.
Bu arada e, bizim Bitlis Eğitim Tanıtma Vakfı Başkanımız Sayın Ahmet Eren'e, Küfrevi ailesinden Mustafa Küfrevi, Sena Küfrevi, Celal Kalkan, e, Engin Ersan, Atilla Ersan, Nazif Ersan, e, İzmir Ege Bitlisler Derneği Başkanı Sayın Muzaffer Karayılanoğlu'na hepsine çok çok selam gönderiyorum.
Hı.
hepsi çok gelecek buna.
Evet. E, yeterli bence. Onu ayrı pişiririz Arzu ablacığım.
Hı hı. Bunu ayrı pişirelim.
Dur zaten içimde kaldı burada.
Bu arada Mersin Bitlisler Derneği Başkanı Fırat Yalçın'ı unuttum.
İşte unutuluyor bazen, olabilir.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Sen şimdi unutsunlar sana diyorsun.
Tamam.
Yok,
Heh.
Ne bileyim, hangisini sayacağım?
çok var, çok var da hepsini söyleme zaman yetmez.
Doğru. Bir saat program.
Abla istersen tencereyi değiştireyim mi?
Yazmıştım, yazmıştım, unuttum kağıdı getirdim.
Olabilir.
Bu kadar ama liste.
Ha?
Olabilir.
Ben de öyle yapıyorum.
Sen onu değiştirirken ben
Evet, sizde de.
Listeyi yapıp gitmek gerekiyor böyle.
su ısındı.
Geldi, hemen geliyor
Yoksa nerede?
Aynen öyle,
Heh.
Elif Hanım.
aynen öyle.
Heh, o süper olur.
Unuttuklarımız kusura bakmasın yani.
Unutuyoruz.
O
Bari.
Aynen öyle, aynen.
insanlık hali yani.
Aynen.
Yemeğimizi döküyoruz. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
O kaburmanın verdiği bir lezzet var onda, harika.
Hamdolsun verdiğin nimetlere. Gerçekten Rabbim aratmasın efendim. Ee, bu güzellikler hep bizler için. Rabbimin bize sunmuş olduğu nimetler.
Bu böyle kalsın.
Hı hı.
E, turşulu dolmamız. Bu da lahana, et, bulgurla yapılan.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle içinde kuru e, narımız var. O çok güzel bir lezzet verir.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.